Şehrazat.
İyi akşamlar Onur Bey.
İyi akşamlar.
Ben gönderdiğiniz resim için arıyorum.
Geldi mi? Çok sevindim. O resmin bir adı yokmuş Şehrazat. Ressam ne isterseniz onu koyun dedi.
Onur Bey.
Bana kalsa ben Şehrazat koyardım.
Onur Bey dinler misiniz lütfen?
Kabul edemem deme sakın, lütfen.
Ama kabul edemem.
Yapma bunu.
Ama...
Lütfen Şehrazat.
Geldim, geldim.
Başkasını bekliyordun sanırım.
Kaan ve Mihriban abla sinemaya gitmişlerdi. Onlar geldi zannettim.
Rahatsız etmiyorum değil mi?
Rica ederim.
Sesini duymak yetmedi. Yüzünü görmek istedim.
Habersiz gelen misafirleri içeri davet etmiyor musun yoksa?
Özür dilerim. Buyurun. Özel bir anlamı yok. Kaan kendi odasına asmak istedi.
Bir isim verdin mi buna?
Onur Bey lütfen.
Şehrazat, bu tablo seni evet demeye zorlamak için değil. Sadece sen bu resmi çok sevdiğin için. Sevdiğim bir şeyi sana armağan etme mutluluğundan niye beni mahrum ediyorsun? Senden bir ricam olacak benim. Bana artık Onur Bey deme. Lütfen.
Ne içersiniz?
Siz ne ikram ederseniz biz onu içeriz.